Merhaba, ben Gündem Sivas'tan Betül. Bugün üniversitedeki öğrencilere günlük ne kadar harcadıklarını soracağız. İyi seyirler.
Sigara ve yemek dahilinde yüz yüz elli T L arası bir şey.
Peki öğrencilere tanınan hakların size yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum. Yani yetersiz sonuçta. Her şey çok pahalı. Yani geçim sıkıntıları çekiyoruz kesinlikle.
Günlük bir, bir buçuk. O limitlerde değişiyor. Kızlara bağlı.
Peki nelere gidiyor bu harcamalar?
Kızların boğazına. Gerçekten bu.
Peki öğrencilere sunulan haklar size yetiyor mu?
Hayır. Yetmiyor.
iki yüz T L falan harcarım. <laughs>
Peki neye gidiyor bu harcama?
Yani daha çok yemeğe ve makyaja falan, elbiseye, kıyafete.
Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır, <laughs> düşünmüyorum.
Yani günlük bir iki yüz harcıyorum en az.
Peki neye gidiyor bu harcamalar?
Sigara, kahve ve yemek.
Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani yeterli olduğunu düşünmüyorum. Zaten burs alıyoruz. Burs da çok yeterli kalmıyor. Hani sigara içmeyen bir insana göre de zaten yiyecek ihtiyacı çok fazla pahalı.
Ee, tabii günden güne değişiyor fakat iki yüz lira kadar harcıyorum günde. Bazen iki yüz elli üç yüz oluyor.
Peki neye gidiyor bu harcama?
Genel olarak yemeğe gidiyor. Bir çok küçük bir miktar ulaşıma gidiyor.
Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Yeterli olduğunu aslında düşünüyorum. Birkaç yerde eksik kaldığını düşünüyorum.
Peki ne bu noktalar?
Ee, şöyle ki ulaşımda çok eksiğimiz oluyor. Genel olarak çok para harcıyoruz ve devlet e, gerekli yardımı yapmıyor diye düşünüyorum. Ee, sadece bana değil, bütün öğrencilere gerekli haklar tanınmıyor ve aynı zamanda sesimiz duyurulmuyor, dinlenmiyoruz yani. Gene aynı şekilde birkaç vaka oluyor. Asansör vakalarını duymuşsunuzdur K Y K'daki. Bu konuyla ilgili birçok eylem yapıldı, her şey oldu ama kimse ilgilenmedi bununla. Gene asansör vakası olmuş. Sadece asansörü kapattılar yani. Bu bir çözüm değil, bu bir eksik. Bunun düzeltilmesini istiyoruz. Aynı zamanda gerekli ücret yardımının da yapılmasını istiyoruz. Ee, ve okullara gerekli e, hijyen standartlarının sağlanabilmesi adına hizmetli alımını istiyoruz ve aynı zamanda ulaşım hakkında da birkaç e, değişiklik daha yapılmasına, bir de internet, yani internet şu an öğrencilerin en odağında olan şey. Her şeyi oradan hallediyoruz, ödevlerimizi oradan yapıyoruz. Her zaman kütüphaneye gitme imkanımız olmuyor. Fakat ben yurtta kalıyorum. Yurtlarda internet kesinlikle yeterli değil, hızı yeterli değil, miktarı, süresi hiçbir şekilde yeterli değil. Bu konu hakkında da e, bazı düzeltmeler yapılmasını istiyoruz açıkçası. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hmm, Yol paralarıyla falan. elli T L en az.
Yani dışarıdan yersek de yüz yüz elli.
Benimki elli lirayı bile bulmuyor.
Yani normal yemekhaneye gidersek öyle ama dışarıda yersek fazla oluyor yol paralarıyla birlikte.
Evet, öyle oluyor. Yemekhaneyle birlikte benimki elli lirayı da bulmuyor. sekiz, sekiz, on altı, on altı, yirmi altı lira falan oluyor benimki. <laughs> Evet evet öyle oluyor. Otobüs parası on altı, on lira da yemekhane yirmi altı lira oluyor. Evet.
Peki size yetiyor mu bu e, ne diyeyim hani öğrencilere tanınan ekonomik haklar?
Yetmiyor tabii ki, yetmiyor.
Yetmiyor, yok. Zaten yemekhane <laughs> çok kötü de <laughs> yani yemekleri yani yenilmeyecek gibi değil de yiyoruz yani yine de.
Vallahi bilmiyorum ama büyük ihtimal alkolden para harcamaktan para kalmıyor yani. Yani iki buçuk üç kalıyor yani. İki buçuk üç harcanıyor.
Günlük mü bu harcama?
İki buçuk üç harcanıyor günlük.
Peki biraz daha açar mısınız bize? Nelere harcıyorsunuz bu parayı?
Alkol, kumar. Başka bir şey yok yani. Öğrenci bu şekilde geçiyor.
Hı hı. Peki e, öğrencilere tanınan haklar size yetiyor mu?
Yetmiyor. Para az. K KYK çok az.
Öncelikle K Y K bence çok az. bin iki yüz elli lira bence çok az bir para. Yetmiyor yani. Ben sigara içiyorum zaten, her gün paket sigara içsem bin beş yüz lira para yapıyor. O yüzden çok az. Acilen K Y K'ları yükseltmeleri gerekiyor. Buradan Tayyip Baba'ya sesleniyorum. Baba, K Y K'ları yükselt.
Günlük harcamam yüz lira civarı oluyor. Ben burada evde kaldığım için harcamalarım daha düşük. Ama arkadaşlarım yurtta kalıyor. Onların harcamaları tabii daha yüksek.
Peki size yetiyor mu bu harcamalar, öğrencilere sunulan haklar?
Yani yetersiz tabii. Daha iyi olabilir. Ama bir şey de yapamıyoruz açıkçası.
Abla bizimki garibanız. Biz garibanın harcaması mı olur?
Peki öğrencilere sunulan haklar size yetiyor mu?
Şu anlık yetiyor gibi gözüküyor.
Ben bin lira harcıyorum. Ee, genellikle elbiseye harcarım. Bir de yiyeceğe falan, yemek falan. O tür şeyler.
Peki öğrencilere sunulan haklar size yetiyor mu?
Yok, yetmiyor.
iki yüz lira. Hemen hemen.
Peki bu iki yüz lira nereye gidiyor? Bize açar mısınız?
Yemektir, sigaraydı işte öyle o tarz. Kahve içeriz mesela arkadaşlarla toplanıp. Öyle.
Peki size yetiyor mu bu?
Yetmiyor.
Genelde fabrika iş yerine. Kendime çok şahsi bir şey yapmam ben.
Hı hı.
Ara sıra ayda bir alışveriş falan öyle yani.
Anladım.
Genelde öyle gidiyor.
Peki öğrencilere tanınan haklar size yetiyor mu?
Yani benim pek bir işim yok ama yemekhanede falan on liraya yemek olması gayet güzel bir şey bence. Yani yeterli gibi duruyor on T L'ye. Şimdi nereye gidersen git o yemekhanenin masrafı en az mesela en kötü yirmi T L'dir. En kötü ihtimalle gayet iyi on T L'ye, on T L'ye vermeleri kâr etmeden. Bence yeterli. İdeal.
yüz elli iki yüz arası.
Peki nereye gidiyor bu harcamalar?
Hep yükseliyor. <laughs> Enflasyon dolayı hep yükseliyor. Nereye gidiyor? Aa, pardon, soru yanlış anladım da. Ee, şey, e, nargile içiyorum ben mesela. Nargile kömürünü gıdaya da gidiyor. Öyle. Otobüs ücretlerine. Otobüs ücretleri bayağı zamlandı. Evet, o kadar.
Peki üniversitede öğrencilere sunulan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet. Yeter.
Ya valla e, günden güne değişiyor ya. Yani kimi zaman mesela beş yüz altı yüz, kimi zaman elli lira.
Peki nereye gidiyor bu harcamalar?
Ya genelde beslenmeye gidiyor. Yani kılık kıyafet tarzı falan yani.
Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle hayır bu arada. Düşünmüyorum yani. Bursu kesilmiş biri olarak düşünmüyorum. Evet, geçiş yaptığım için bursum kesildi. Ee, K Y K'da da kalmıyorum. <laughs> Devletten hiçbir şey de almıyorum yani.
Ee, yemek mi? Yemek olarak mı?
Genel olarak.
Genel olarak sigaram, kahvaltı param, öğle yemeğim işte. Toplam elli altmış sekiz, günlük seksen doksan, bilemedin yüz diye düşünüyorum yani.
Peki öğrenci haklarının, verilen hakların size yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum açıkçası. Öğrencilere yani şu zamanda şu para yetmiyor. Yani öyle. Yani öğrencilerimiz perişan diye düşünüyorum ben. Yani diyeceklerim bu kadar şimdilik.
Bin lira.
Peki neye gidiyor bu bin lira?
Karıya kıza. Öyle takılıyoruz yani.
Peki öğrencilere tanınan haklar size yetiyor mu?
Yetmiyor. Ekonomi çok kötü.
Günlük beş yüz ila bin T L arasında değişiyor harcamam ama buraya geldikten sonra biraz daha düştü bu.
Peki nelere gidiyor bu harcamalar?
Harcama yemeğe gidiyor, sigaraya gidiyor, ondan sonra giyime gidiyor. Gidiyor yani. Çok enflasyon çok yükseğe çıktı artık. Çok hızlı gidiyor para.
Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum. Öğrencilere yeteri kadar değer verilmiyor. En basitinden şu an ben Kayseri'den geldim. Şu an burada da böyle mi bilmiyorum ama altmış beş yaş üstü bedava binebiliyor ulaşıma. Tramvay olsun, otobüs olsun ama gençler para vererek biniyor öğrenciler. Yani bu çok saçma bir şey aslında. Tam tersi olması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Yani en az yüz elli T L harcanır bu ekonomide. Yani mesela e, okumaya geliyorsun ama burs dahi verseler hani hiçbir şekilde para yetişmiyor. Çünkü hani yemekhaneler tamam uygun ama güzel yemekler olmuyor bazen, istediğine göre seçemiyorsun vesaire. Yine gidip kafede oturman gerekiyor. Ayrıyetten arkadaşlarınla takılacaksın, çay içeceksin. Yine en az yol parası yüz yüz elli T L gidiyor yani. Bir de ayrıyetten hani eğer kullandığın bir sigara falan olursa daha fazla. Bu şekilde.
Öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Ee, hayır açıkçası düşünmüyorum. Çünkü kantinler dahil her şey çok pahalı. Ee, O şekilde yani bilmiyorum. Çok yetersiz kalıyor. Hani verdikleri burs da dahil. Bilmiyorum, biraz daha yardımcı olmaları gerekiyor. Özellikle kampüs içindeki kafelerin vesaire yerlerin daha uygun olmasını bekliyoruz. Yani öğrencilere birazcık destek olmaları gerekiyor açıkçası bence.
Yani ne konuda soruyorsunuz bunu?
Yani burs konusunda, yemek konusunda.
Açıkçası şu anda hayır. Kendi kaldığım ortamdan da bahsetmek istersem, eee, K Y K yurtlarının henüz tadilatta olmasından kaynaklı gelen öğrencilerin farklı farklı yerlere yerleştirilmiş olmalarından kaynaklı genel olarak kendi ihtiyaçlarını kendileri görmesi durumundan yeterli bulmuyorum. Şahsen ben eee, akşam yemeğini kendim karşılamak zorunda olduğum için harcamalarım bu miktarda geziyor. Yani herhangi bir şekilde dışarı çıkıp so- sosyal aktivite yapmamam e, dahilinde olmasına rağmen iki yüz elli T L'yi bulduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu yemek e, ister istemez akşam yemeği tüketilmesi gereken bir şey olduğu için <clears throat> insanların bunu kendileri karşılaması gerektiği için şu anda yetersiz buluyorum.
Yani değişiyor genelde ama iki yüz üç yüz arası gidip geliyor ya.
Peki e, bu harcama nereye gidiyor?
Harcama genelde yeme içmeye gidiyor. Yeme içmeyi çok seven biri olduğum için. Ama onun dışında da yani öğrenci milletiyiz. Hani indirimde bir şey bulursak da alıyoruz. Öyle. Öyle olunca beş yüze de çıkıyor, altı yüze de çıkıyor. Öyle yani.
Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Şahsen düşünmüyorum. Mesela e, sadece kredi alanlar var veya sadece burs alanlar var. Ve sa- böyle bir ekonomik devirde yeterli olduğunu hiç düşünmüyorum açıkçası. Yani üniversite biraz şey destek olabilir. Hani ne gibi projeler olabilir? Mesela yemekhanesi ücretsiz olabilir veya bir tık daha şu an uygun, evet, dışarıya göre uygun ama bir tık daha hani maddi konuda desteklenebilir diye düşünüyorum. Ya da ulaşım konusunda da bir tık desteklenebilir diye düşünüyorum.
Yani yüz liradan aşağı düşmüyorum. Yani yüz liradan fazla çıkmıyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Yetiyor bana. Üniversite.
Peki nelere harca- harcıyor bu?
Genelde ders, fotokopi öyle şeyler harcıyorum. Yemeğe harcıyorum. Yurtta malum yiyemiyoruz. <laughs> O yüzden öyle dışarıdan arada yiyorum.
Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle değil. Yani yurt ortamı olsun, yurt yemekleri olsun. Hak bence değil. Daha iyisi olabilir. Ama yapmıyorlar.
Ha, yüz elli lira harcıyorum günlük.
Peki neye gidiyor bu harcamalar?
Ha, yemeğe, çoğunlukla yemeğe gidiyor ya da ihtiyaç olduğunda onlara gidiyor. Sigara. Sigara söylememiz lazım mı?
Peki, ö- <laughs> Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum.
Yani günlük ortalama iki yüz üç yüz gidiyor yani dışarı çıkınca.
Yani dışarı çıkmadığım zamanlar daha az gidiyor.
Peki neye gidiyor bu harcamalar genelde?
Yani normal arkadaşlarla takılma olur. Ne bileyim vesaire ihtiyaçlar falan olur. Yani tabii çarşıya çıktığımız zamanlar hani giyimdir vesaire de daha da fazla gidiyor.
Peki öğrencilere tanınan hakların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani hayır, tabii ki de düşünmüyorum. Ama yine de yani e, bizi idare eden şeyler var tabii ki de ama pek yeterli bulunmuyor maalesef.